<clears throat> Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Test sorularımızı çözümle devam ediyoruz. Evet, başlayalım arkadaşlar. Evet, 11. sınıf müfredatı arkadaşlar bu. 11. sınıf müfredatı olarak başlıyoruz. Evet, 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde durumları alanlarından hangilerinde bozulmalara kanıt olarak sayılabilir? Evet, müderrislerin atamalarının liyakate göre, yani ehliyete göre yapılmaması. Şunu biraz kaydıralım. Devlet ocak içindir anlayışının ortaya çıkması. Arkadaşlar şimdi müderris nedir? Medresenin profesörüdür. Dolayısıyla birincisi eğitim. İkincisi devlet ocak içindir anlayışı, yani Yeniçerilerin anlayışıdır bu. Devlet ocak içindir anlayışı, ocak devlet içindir anlayışının yerini alıyor. Bu da ordu arkadaşlar. O zaman 1 ve 2 C seçeneği olmalı. Evet, ikinci sorumuza geliyoruz. Ne diyor? Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda gelişmelerinden hangilerinin devletin gelir ve gider dengesinin bozulmasında etkili olduğu savunulamaz? Bakın soru köklerine çok dikkatli bakmamız gerekiyor. Evet, Kapıkulu ocaklarının asker sayısının artması gelir ve gider dengesinin bozulmasında etkili olamaz diyor. Olur mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar olur. Çünkü Kapıkulu ocaklarında asker sayısı arttığı zaman Kapıkulu ocakları biliyorsunuz 3 aydan 3 aya ulufe alan bir ordu. Dolayısıyla bunun sayısının ihtiyaç fazlası olması gelir gider dengesini bozar. Savaşların uzaması ve kesin sonuçlar alınamaması. Savaş dediğiniz arkadaşlar masraftır. Bu da ne yapar? Devletin gelir gider dengesini, bütçesini bozar. Veraset sisteminde Ekber Erşet sistemine geçilmesi. Arkadaşlar Ekber Erşet sistemi neydi? Şehzadeler arasında en büyük ve aklı başında olan şehzadenin tahta geçmesiydi. Bunun gelir gider dengesiyle bir alakası yoktur. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olmalı. Evet, üçüncü sorumuza gelelim. 17. yüzyılda Anadolu'da başlayan Celali isyanlarının aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulamaz? Tarımsal üretimin azalması. Olur mu arkadaşlar? Olur. Çünkü Celali isyanı ile birlikte köyden kente, kırdan kente bir göç oldu. Bu da tarımsal üretimi etkiledi. Halkın devlete olan güveninin sarsılması. Bu da var arkadaşlar. Yani halk devletine güvense zaten memleketini bırakıp göçmez. Anadolu'da huzur ve asayişin bozulması. Yine arkadaşlar Celali isyanlarıyla Anadolu'da asayiş bozuluyor ki halk ne yapıyor? Memleketini bırakıp kırdan kente göç ediyor.
Milliyetçilik ayaklanmalarının başlaması, bunu kenara koyalım. Köylerden büyük şehirlere göç, biraz önce zaten bunu da söyledik. Ama milliyetçilik ayaklanmaları yok. Bakın burada önemli nokta şu, 17. yüzyıl diyor. Osmanlı Devleti Fransız İhtilali ile birlikte 18. yüzyılın sonları 19. yüzyılın başlarında milliyetçilik ayaklanmaları başlamış ama bizim konumuz 17. yüzyıl soruda. Dolayısıyla milliyetçilik ayaklanmalarını kabul edemeyiz. Evet, dördüncü sorumuz Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda durumlarının aşağıdaki alanlardan hangisindeki bozulmayı doğrudan bir sonucu olduğu söylenebilir? Evet arkadaşlarım, İstanbul'da Kapıkulu askerlerinin isyan etmesi, Anadolu'da Celali isyanlarının çıkması, merkeze uzak eyaletlerde isyanların yaşanması. Kültürle mi alakalı? Değil. Dinle mi alakalı? Değil arkadaşlar. Ekonomiyle doğrudan değil ama dolaylı yönden alakalı. Eğitimle alakasız ama buradaki arkadaşlar hangi alanda bozulma? Yönetim alanındaki bozulmalar ne yapıyor? Hem şimdi mesela burada ekonomiyle doğrudan dememin sebebi şu, Anadolu'daki Celali isyanları değil de Kapıkulu askerleri genelde, yani Yeniçeriler dediğimiz kesim genelde ulufelerin geç yatması, işte artan enflasyon nedeniyle isyan ediyorlar. Ama diğerlerine baktığımızda tabii Yeniçerilerde de yönetim sorunu var. Gelen padişahların dirayetsizliği vesaire. O yüzden yönetim dedik o soruya. Arkadaşlarım 5. soruya, Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda durumlarının sonuçlarından hangilerinin ortam hazırladığı söylenemez. Merkezi otoritenin bozulması, savaşların uzun sürmesi. Merkezi otoritenin bozulması devletin içinde haremin devlet işlerine karışmasını sağlar mı? Sağlar arkadaşlarım. Batı başkentlerinde elçilikler açılması. Savaşlar uzun sürdü diye merkezi otorite bozuldu diye elçilik açılır mı? Hayır, daha çok batıyı takip etmek için açılır. Vergilerin ağırlaşması merkezi otoriteyi bozar mı? Savaşları uzun sürdürür arkadaşlar. Çünkü ekonomik olarak ortaya çıkan bu durum isyanların ortaya çıkması da merkezi otoriteyi bozuyor. O zaman ne oluyor? Yalnızca 2, yani B seçeneği olması lazım. Geldik arkadaşlar 6. soruya. Yukarıdakilerden hangilerinin Osmanlı Devleti'nde merkezi otoritenin bozulmasının sonucu olduğu savunulabilir? Merkezi otoritenin bozulması sonucu ortaya çıkmıştır diyor. Evet. Yeniçerilerin ocak devlet içindir anlayışını terk etmesi. Devlet ocak içindir anlayışı. Bu merkezi otoritenin bozulması sonucu mudur? Evet. Sadrazamların devşirme kökenli olması. Bunu kabul edebilir miyiz arkadaşlar? Edemeyiz. Sadrazamlar Fatih döneminde de devşirme kökenliydi. Neden o zaman olmuyordu? Çünkü merkezi otorite sağlamdı. O zaman bunu iptal edelim. Anadolu'da Celali isyanlarının başlaması. Arkadaşlar o da merkezi otoritenin zayıf olmasından ortaya çıkıyor. Yani bir yerde isyan varsa merkezi otorite zayıf anlamına gelir. O zaman D seçeneğini işaretlememiz lazım.
Geldik arkadaşlar 7. sorumuza. Avusturya ile 1606'da imzalanan Zitvatorok Antlaşması'nın maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin Avusturya üzerindeki siyasi üstünlüğünün sona erdiğinin kanıtı sayılabilir? Osmanlı Devleti savaş tazminatı alacak. Üstünlüğü elinden gitmiş olsa niye tazminat alsın? Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'nın protokol bakımından denk sayılacak. Denk olması neden üstünlüğünü kaybettiği olsun, kaybettiğine neden olsun? Bu kenarda dursun ama bununla ilgili sözlerim var. Eğri, Kanije, Estergon kaleleri Osmanlı Devleti'ne kalacak. Bu da bir ispat olamaz. Ama bakın burada eğer 1533 İstanbul Antlaşması'nı biliyorsanız İstanbul Antlaşması'nda Avusturya Arşidükası Osmanlı Padişahı'na değil Sadrazamına denkti. Ama Zitvatorok'la birlikte Avusturya Arşidükası kime denk olacak? Padişaha protokolde denk olacak. O zaman 1533'te ortaya çıkan siyasi üstünlük 1606 Zitvatorok'la ortadan kalkmış oluyor. Yani buna dikkat edin arkadaşlar. Yazılılarda 11. sınıf yazılılarında sık sorulan sorulardandır. Defalarca da defaatle de arkadaşlar sınavlarda çıkmıştır bu. Evet, devam edelim 8. sorumuzdan. 17. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nda aşağıdakilerin hangisinde birincide verilenin ikinci ortam hazırladığı savunulamaz? Birinci verilenin ikinci ortam hazırladığı savunulamaz diyor. Evet. A. Devlet masraflarının artması, halka yeni vergilerin konması. Ortam hazırlar mı arkadaşlar? Hazırlar. Kapıkulu ordusunun ve tımarlı sipahilerin bozulması, savaşlarda başarısızlıkla sonuçlanması. Bu da ortam hazırlar. Merkezi otoritenin zayıflaması, milliyetçilik isyanının çıkması. Bunu kenara alıyorum. Şehzadelerin sancaklara çıkma sisteminin kaldırılması, tecrübesiz padişahların devletin başına geçmesi. Bu da doğru orantılı. Savaşların uzun sürmesi, maliyenin bozulması. Bu da doğru. Ama merkezi otoritenin zayıflamasıyla çıkan milliyetçilik isyanları teorik olarak doğru gözükse de sorumuz 17. yüzyıl diyor. Milliyetçilik isyanları 18. yüzyılın sonu 19. yüzyılın başında çıkmıştır. Daha çok 19. yüzyılda. O zaman bunu ne yapamayız arkadaşlar? Kabul edemeyiz. 9. sorudan devam edelim arkadaşlar. 3. Murat döneminde durumlarından hangileri idari ve askeri alanda bozulmalar olduğunun kanıtı sayılabilir? Evet. Ne diyor? Kapıkulu ocaklarına kanuna aykırı olarak Yeniçerilerin alınması. Evet doğru arkadaşlar. Özellikle 4. Murad'ın sünnet düğünü meşhurdur. Orada ocağa kanuna aykırı alım yapılıyor. Padişahın ordunun başında sefere çıkmaması. Bu da doğru. 3. Murat ordu başında sefere çıkmıyor. Bu da askeri alanda bir bozulmayı beraberinde getiriyor. Saray kadınlarının yönetimde etkili olması. Bu da idari alanda bir bozulmanın başlangıcı olarak görülebilir. O zaman üçü de doğrudur arkadaşlarım. Cevabımız E seçeneği olmalı.
Evet, devam edelim. Girit Adası'nın kuşatılmasının 24 yıl sürmüş olması Osmanlı Devleti ile ilgili görüşlerinden hangilerini doğrular niteliktedir diyor arkadaşlar. Donanmanın eski gücünden uzak olduğu. Evet, Preveze Deniz Savaşı'nda koca Haçlı ordusunu dünyanın denizci devletlerini ortadan kaldıran, perişan eden Osmanlı ordusu burnunun dibindeki Girit Adası'nı 24 yılda alamıyor. Ege adalarının elden çıkmış olduğu, bu yanlış arkadaşlar, böyle bir bilgi yok. Yani Ege adaları ta işte 20. yüzyılda elden çıkıyor. Bölgeye yeterli desteğin sağlanamadığı, bunu alabilir miyiz arkadaşlar? Evet, bunu alabiliriz. Çünkü orada savaşan komutanlar bölgeye yeterli desteğin gönderilmediğinden muzdaripler. O zaman doğru cevabımız D seçeneği olacak. Evet, geldik Osmanlı Devleti'nin duraklamadan gerilemeye geçmesine neden olan antlaşma olan Karlofça'ya. Karlofça Antlaşması'nın özelliklerinden hangilerinin Osmanlı Devleti'nde gerileme sürecine girmesinde etkili olduğu savunulamaz diyor. Bakın, savunulamaz. Evet, bir yıl süren görüşmelerin ardından imzalanması Osmanlı Devleti'nin gerileme sürecine etki eder mi? Bence etmez. Bu doğru. Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki üstünlüğünü sonlandırması, evet sonlandırıyor. İlk defa diplomatik yollarla imzalanan bir anlaşmadır. En büyük toprak kaybettiğimiz o tarihe kadarki anlaşmadır vesaire. Bu olabilir. Osmanlı Devleti'nde Batı'da ilk kez büyük ölçüde toprak kaybetmesine neden oldu. Bu da gerileme sürecine girmesine neden olabilir. Ama birincisi olmaz arkadaşlar. Bir yıl sonra imzalanmış olması Osmanlı'yı gerilemeye götürmez arkadaşlar. Evet, devam edelim. 12. sorumuzdan. 17. yüzyıldaki gelişmelerin kronolojik sırası aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor arkadaşlarım. Avrupa'da Kutsal İttifak Savaşlarının, Kutsal İttifak'ın kurulması, Viyana'nın ikinci kez kuşatılması, Karlofça ile büyük bir oranda toprak kaybedilmesi. Bir kere birincisi iki olmalı. Viyana'nın ikinci kez kuşatılması. Ardından bu başarısızlıktan sonra ne oldu? Kutsal İttifak Savaşları başladı. Daha sonra da Karlofça Antlaşması'yla büyük toprak kaybedildi. O zaman 1, 2, 1, 3 olmalı. Bakıyoruz 2, 1, 3 Denizli seçeneği. Tamamdır. Burada da tabii kronolojik sorularda da kronoloji yani tarih bilmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, geldik 13. sorumuza. Yalnızca bu bilgilere göre, bakın yalnızca kelimesi kritiktir. Sadece şu bilgiyi alacağız. Diğer aklımızdaki bilgileri unutacağız.
Yalnızca bu bilgiye göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti 16. ve 17. yüzyıllarda İran ile yaptığı savaşlar sonunda Ferhat Paşa, Nasuh Paşa, Serav antlaşmalarını imzaladı. Yalnızca bu bilgilere göre hangilerine ulaşılabilir? İki devlet arasında sık sık sorun çıkmış mı? Çıkmış arkadaşlar. Bakın kaç tane anlaşma var burada. Savaş olmasa yani anlaşma da olmaz. Osmanlı Devleti İran'a karşı üstünlük kurmuştur. Şuraya baktığımda bir üstünlük göremiyorum. Evet, var mı bu anlaşmalarda üstün olduğumuz taraflar var ama şu metinden çıkmaz. İki devletin de siyasi gücü artmıştır. Anlaşmalar kimin lehine bilmiyoruz ki. Yalnızca bu bilgiye dediği için bunu da alamayız. O zaman cevap yalnızca 1 olacak arkadaşlar. Geldik 14. sorumuza. Bu duruma gelişmelerinden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Osmanlı Devleti 1600-1700 yıllar arasında sorunlu bir döneme girmesine rağmen siyasal ve askeri başarılarını sürdürmüştür. Hangisi kanıt olarak gösterilebilir? 1. Girit'in fethinin tamamlanması, batıya kapalılığı sürdürmesi, Bucaş Antlaşması ile batıda en geniş sınırlara ulaşması. Girit'i fethetmemiz bir hala askeri başarılar elde ettiğimizi gösterir mi? Gösterir. Bucaş Antlaşması ile batıda en geniş sınırlara ulaşmamız yine siyasal ve askeri bir başarıdır. Ama batıya kapalılığın sürmesini bir başarı olarak göremeyiz arkadaşlar. Bir başarısız olarak da göremeyiz. Bu devletin o dönemdeki bir politikasıdır. Geldik 15. sorumuza arkadaşlar. Ne diyor? Buna göre aşağıdakilerden hangisinin yönetimdeki bozulmaya neden olduğu söylenebilir? Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda sıkıntılı bir sürece girmesinde yönetimdeki bozukluklara önemli bir etken olmuştur. Hangisi bu bozulmaya neden olduğu söylenebilir? Devletin çok uluslu bir yapıda olması. Hep öyleydik. Neden 17. yüzyılda bozuldu? Pozitif bilimlerin ihmal edilmesi. Bu kısmen kabul edilebilir ama sadece yani çok küçük bir bölümüdür. Asker ve memur sayısının artması. Zaman geçmiş, nüfus çoğalmış. Bu da olabilir. Ya bu da bir kanıt olamaz yani şuradan baktığınız zaman. Beşik ulemalığının ortaya çıkması. Evet, beşik ulemalığı nedir? Alimin oğlu alim anlayışıdır. Ama burada arkadaşlar yönetimdeki bozulma dediği için padişahların kafes sisteminden gelmesi, yönetimde tecrübesiz olmaları, sancağa çıkmamaları, devlet erkanını, devleti tanımamaları nedir arkadaşlarım? Yönetimdeki bozulmanın en önemli etken olarak karşımıza çıkar. 15. soru bu şekilde. Evet sevgili arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Bir sonraki soru çözüm videomuzda beraber olmak dileğiyle.